Merhabalar arkadaşlar, ben şimdi bahçede slime yapacağım. Simlerim var fazla. Ben diyorum dökeceğim. Arkadaşlar slime'ımı bitirdim. Şimdi ne kullansam, tıraş köpüğü mü kullansam?
Yeter.
Karıştırayım.
Boraks dökmeyecek misin?
Dökeceğim sonra. Pofuduk gözüküyor.
Hmm. Köp çok köpürdü. Şey, tıraş köpüğünü çok döktün herhalde.
Evet. Ama kıvamı oldu. Tam da ben bunu nereye koyacağım şimdi? <laughs>
İçinde kalsın.
Düşme lütfen.
Düşmez düşmez.
Şimdi nereye döksem? Abi tamam.
Onun
Sabun Tekrardan karıştırayım sana sonra.
onun yarısını dök, tamam mı?
Yeterlisin. O kıvam alıyor.
Boraks dök biraz daha.
Ya dökeceğim baba, karışmasın. Şimdi.
Boraks döker misin Nilay biraz da?
Tamam baba, kıvamı
Böyle azar azar dökme bence. Biraz dök.
azar azar dök. Döküyorum çünkü çok fazla geçen gün çok fazla dökmüştüm, olmuyordu.
Diğerini sade yap, tamam mı? Hiçbir şey koyma içine.
Tamam.
Öbür tarafa doğru dök.
Kolum ağrıdı.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Ay. Oluyor zaten yavaşça. Oha.
Yok, olmamış, yapışıyor.
Oluyor ama ya yavaşça.
Hemen boraksı bol dökeceğim. Hemen hemen böyle böyle karıştırıp olacağını düşünmüyorum.
Biraz daha boraks döker misin sen ona?
Hayır.
Ben dökeyim mi biraz?
Hayır.
Bak şöyle her, her tarafına gezdirelim.
Sen hayır kaçırırsın.
Yardım lazım mı?
Hayır. İnsan alışıyor ya, ya karıştırınca.
Hı?
Alışıyor mu?
Oldu herhalde.
Yok. Daha vıcık.
Hı?
Daha vıcık vıcık. Azıcık daha dökeyim.
Üstüne komple her yerine yapsana. Bak. Dur bir kızım.
Hayır, hayır, hayır.
Şöyle etrafına gezdir şöyle. Hı. Tamam.
Böyle.
Boraks, boraksı az döktüm. Bak onun yarıya kadar dökmen lazım bence. Bilmiyorum ama.
Bu sonra tutmaz. Karıştırayım bak. Bak zaten oradakilere topluyor yavaşça.
Hmm.
Çok büyük. Oha! Güzel hissi.
Popicik mi oldu?
Pofuduk pofuduk. Ya yapma.
<laughs> Yardım edeyim diyorum kızım.
Etme. Baba.
Efendim kızım.
Konuşan yapar.
Nasıl oldu mu? Bayağı oldu.
Oluyor. Şöyle iyice karıştırılmaya ihtiyacı var. Uh.
Olmuş işte. Biraz daha boraks dök. Eline boraks dök. Eline boraks dök, öyle oyna. Eline dök bakalım boraksı. Elini şey yap. Avucuna dök. Şimdi iki avucunu birbirine sürt. İki avucunu sürt. Şimdi oyna. Yapışıyor mu eline?
Yapışmıyor.
Yapışmıyor değil mi?
Çok güzel. Oha, pofuduk pofuduk çok güzel hissi var.
Hmm. Oldu mu?
Oldu, çok yumuş.
Biraz daha dök eline şimdi boraks.
Hayır, hayır. Çok güzel. Bak.
Yapışmıyor değil mi?
Yapışmıyor.
<laughs> Diğerini ama sade yapacağız, tamam mı?
Dokun, dokun.
Hı?
<laughs>
Evet.
Çok güzel hissi var ya.
Tamam, onu bırak koy şimdi diğerine geçelim.
Ama insan oynaması geliyor.
Tamam, o oldu. Şimdi onu videoyu sonlandırıyoruz. Diğerine geçiyoruz.
Tamam. Kapat. Açtın değil mi daha?